Çalışıyorum, başka sektörler denedim. Nereden başlayacağıyla alakalı yol haritası, temiz bir zihin haritasına ihtiyaç var. Söz sizde hocam.
Bir işe başlamadan önce karşımızdaki insanın bu olayla ya da işle ilgili olan tecrübesi nedir? Yani ilk kez hayatında e-ticaret yapacak. Tecrübeniz gerçekten var mı? Ne kadar kaynağınız var? Ne kadar network'ünüz var? Yani ne kadar zamanınız var? Çünkü e-ticarete girmek işte günde yarım saat, bir saat vaktimi harcayayım gibi değil. Yani ciddiyet gerektiren bir şey. Dolayısıyla bu sorun anlatacaklarımız kişiden kişiye çok değişiyor. Yani o bütçeniz, işte zamanınız, tecrübeniz, bilginiz. İlk önce şundan başlayalım. Ya bilginiz yoksa bilgiyi tamamlayın. Mesela Amazon'da 4 tane iş modeli var. Yani dropshipping, arbitraj, private label ve wholesale dediğimiz modeller. Ne yaparsanız yapın. Önce bilgisini alın. Yani gerçekten bu alanda donanımlı olan birilerinden ilk önce bilginizi doyurun ve doldurun. Doğru bir başlangıç yapmamak çok büyük bir problem. Yanlış temellerle başlayan bir işin doğru sonuçlar vermesi pek mümkün değil. Bilginin doğru kaynağına gitmek lazım. Bilginin doğru kaynakları aslında iki yerde. Birisi insanlar, ikincisi platformlarda. İngilizceniz varsa Amazon platformuna örnek giderseniz Learning dokümanının içerisinde yüzlerce, binlerce sayfa Learning dokümanı var. İşte Seller University var. Okuyup çalışıp okuyabilirsiniz. Ben öyle çalıştım. Ben birinden öğrenmedim. Ben tüm dokümantasyonlarını kendim çalışıp öğrenip tecrübe ederek insanlardan, doğru kaynaklardan ya da kurumlardan bu bilgileri edinmeli. Buradan sonra bir bilgi düzeyiniz oluştuktan sonra zaten ürününüz var mı yok mu sorusu hemen karşınıza çıkacak. Ülke içinde mi satmak istiyorsunuz, yurt dışından mı? Dolayısıyla pazardaki nereye satacağınız sorusu aslında alacağınız ürünle de çok ilişkili. Ne kadar Alman kültürünü tanıyorsunuz? Ne kadar Amerika'yı tanıyorsunuz? Nelere ihtiyacı olduğunu tespit edebiliyor musunuz? Ürünlerinizi ne kadar tanıyorsunuz? Network'ünüz ne kadar güçlü? Bir sürü soru başlıyor. O zaman ilk yapacağınız şey şu, ürün bulmak için. Hiçbir bilgi yoksa çevrenizdeki network'ünüze bakın. Satabileceğiniz bir ürün bulabiliyor musunuz? Yok, onu da bulamıyor. O zaman çıkın toptancıların olduğu mahallelere, ahşapçıların olduğu mahalleye gezin, tekstilcilerin olduğu mahallelere gezin. Aklınıza yatan bir ürünü alın, ürüne bakın, kalitesine şunla buna yurt dışındaki fiyatlarla karşılaştırmaya çalışın. Yani ürün bulmak aslında bu işin başlangıcında bilgiden sonra en önemli yer. Sonra geliyoruz, sizin cebinizde 10.000 dolar varsa gidip de yani tanesi 700 dolarlık ürünlere girmemeniz lazım. Bunları gönderirken lojistikte paranız biter zaten. Kabul edilebilir küçük ürünlerle başlatmanız lazım ya da iş modelinizi ona göre başlatmanız lazım gibi. Bilgi, ürün, satış yerinin neresi olacağını bununla beraber çıkarttınız ve bölgede sizinle benzer işleri yapan network'ünüzde birileri var mı? Siz onlara tecrübeyi sorun. Siz ürünü yanlış mı paketliyorsunuz? İçine başka bir şey mi koymanız lazım? Yani vardır birileri muhakkak Türkiye'de. Bir sürü networking grubu var. Bir onlara ulaşmaya çalışın. Karşılıklı ilişkide bulunun. Emin olun bir sürü bedava tecrübe verecek insan var. Onlarla beraber ilerlemeye çalışın. İlk yapacağınız 10 işin 9'u 10'u belki de tamamı başarısız olacak. Eğer coşkuluysanız, Albert Einstein dediği gibi coşku zekadan daha önemlidir diyor. İsteğiniz, coşkunuz, niyetiniz varsa eninde sonunda başarılı olacaksınız. Başarılı olduğunuz zaman zaten size para verecek, sizinle beraber yürüyecek çok insan da çıkacak karşınıza.